Merhaba.
Merhaba.
İyi günler. Ben Ego Ajans'tan geliyorum. Çağatay Bey'e imzalatmam gereken belgeler var.
Hı hı.
Kendisini cebinden aradım, kapalıydı, ulaşamadım.
Hı, maalesef kendisi evde değil yalnız.
Ha, e, ne zaman gelir? Sabah erkenden uğrasam ben.
Ee, birkaç gün dönmez o.
Nasıl yani?
Kulübesine gitmiştir. Birkaç ayda bir yapar kafasını dinlemek için. Telefonlarını da kapatır.
Peki bu kulübe İstanbul yakınlarında mı yoksa?
Vallahi onu bilmiyorum. Kimse de bilmez zaten. Sır.
Ama benim bu belgeleri yarına kadar imzalatmam lazım. Onu ne yapacağız? Anladım. Teşekkürler.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kahveniz.
Protokolü imzalattın mı?
İmzalatamadım. Çağatay Ulusoy evde yoktu. Kulübesine gitmiş.
Senaryoyu kulübeye götürseydin.
Ya ev kapıyı açan kişi nerede olduğunu bilmiyormuş. Bir de yılda iki kere böyle telefonlarını kapatıp oraya çekiliyormuş. Kimseye de yerini söylemiyormuş.
Mottomuz neydi Dicle? Sorun getirme, çözüm getir, bul o kulübenin yerini.
Tamam. Bir tahminde bulunacak olsanız? Tahmin edemiyorsunuz. Anladım. Yok yok, problem değil. Tamam, teşekkürler. İyi günler. Üf, ya trainerını aradım, doktorunu aradım, halı saha arkadaşlarını bile aradım ben. Hiçbiri Çağatay'ın kulübesinin nerede olduğunu bilmiyor. Ne yapacağım ben?
Meditasyona başla.
Ha.
Bak şimdi. Çınar Bey korkunç bir oyuncu krizinin ortasında benden bir şey isterse ve ben gerçekleştiremezsem direkt kendimi yağmur ormanlarında hayal ediyorum. E, işe yarıyor yani, tavsiye ederim.
Eski sevgilisini ara be. Kesin biliyordur.
Ha.
Hayır, kanma ona Dicle. Seni katrana bulayıp tüyüyle kaplayacak. Ya eski sevgililer asla aranmaz. Bu en birinci kural.
Öyle mi?
Tabii.
Ne yapıyorsanız yapın be.
Ee, kuaförünü arasam? İnsanlar saçları kesilirken gevşer, hiç söylemediği şeyleri anlatır filan. Arayayım değil mi?
Hadi mantıklı.
Mantıklı. Tamam. Dur bakayım. Nerede onun numarası? Of. Nereye gitti bu?
Şimdi sırası mı? Alo. Meral, Meral ben seni sonra arayacağım. Şu an çok yoğunum.
Ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Ben şimdi Çağatay Ulusoy'un barakasını arıyorum. Hadi kapatıyorum.
Ne? Çağatay Ulusoy mu? Kızım selfie çektir. Görüntülü konuşalım.
Ya Meral tamam, ben sana sonra anlatacağım ne olduğunu. Hadi, hadi kapatıyorum şimdi, bak acelem var. Hadi bay bay.
Arkadaşım Çağatay Ulusoy'la birazdan beni arayacak. Aa, Çağatay ya.
Hah. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ben şurayı arıyorum ama bulamadım.
Biliyorum orayı. Niçin aramıştınız?
Feris Hanım'ın asistanıyım ben. Çağatay Ulusoy'a bir senaryo bırakacaktım da.
Götürebilirim. Biraz beklemeniz lazım. Takayı hazırlayalım.
Taka?
Evet, tekne var. Ondan gidiyoruz oraya, uzak buraya.
Ha, tamam. O zaman ben sizi ön tarafta bekleyeyim.
Siz bilirsiniz. Ben hazırlayayım tekneyi.
Tamam, bekliyorum. Alo.
Ne haber asistan kız?
İnanmayacaksın ama ben şu an taka ayarlamaya çalışıyorum.
Denizlere açılıp gideceğim diyorsun yani. Ne güzel. Keşke ben de gidebilsem.
Ee, sesin bir karanlık geliyor. Sen iyi misin? Ya şu magazin programı içinse boş ver bak. Tamamen kendi terbiyesizlikleri.
Sana ihtiyacım var. Neredesin?
Neredeyim? Şu an ben de bilmiyorum ki neredeyim. Ben sana konum atsam? Ha?
Tamam.
Tamam. Atıyorum hemen.
Her şeyi berbat ettim.
Dün gece arayacaktım ben seni. Ama öyle çok üstüne gelip darlarım diye. Yani ne bileyim, insan bazen yalnız kalmak istiyor.
Birden yapayalnız kaldım. Anların beni bu kadar çabuk terk edeceğini düşünmemiştim.
Ya terk etmedi onlar seni. Ünlülerle hayranların arasında bir sevgi nefret ilişkisi vardır. Bir an çok seviyorlar,
Sonra da nefret ediyorlar. Bundan sonraki adım da unutmak oluyor herhalde.
hiç de bile.
Ne olduğunu anlamayacak kadar aptal değilim. Daha insanların zihnine kazınacak kadar ünlü değilim. Beni bir ay görmeseler unuturlar. Sonra sıfır noktasına geri dönerim. Hatta sıfır noktasına da değil. Eksiye düşerim. Başrolden çıkınca yanın yanı karakterleri de oynayamam.
Hani sen Marlon Brando hayranıydın? Ha? Adam kariyerinde ne büyük düşüşler yaşadı sen biliyor musun? En tepeden tut.
Ben düştüm bugün gökyüzünden, gördüm bütün
Pardon.
düşlerimi, düşüşlerimi. Ben gördüm bugün aşk yüzünden tüm kördüğüm gölgelerimi, kilitlerimi. Belki durur bu rüzgar, bekler kuytuda bir bahar. Aşk yüzünden, aşk yüzünden. Koş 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 nereye kadar? Bu dünyanın bir sonu var. Ama bende dur yok, dur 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 da bir nefes al derler ama benim düşlerim var. Düşüşlerimden gördüm.